Gülerin Yemeklerine hoş geldiniz. Türk mutfağının enfes lezzetlerinden Kayseri yağlamasını bu kez kreple hazırladım. İster öğlen yemeklerinde, isterseniz de akşam yemekleri için harika bir seçenek olacaktır. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Kıymalı iç harcım için tenceremin içerisine sıvı yağ ilave ettim ve kıymaları koydum ve bir güzel kavurdum arkadaşlar. Daha sonra yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ilave edip kavurmaya devam ediyorum. İçerisine tuz ve karabiber ekledim. Ara ara karıştırarak kıymalı harcımı hazırlıyorum ve son olarak da kıymalı harcımın içerisine rendelenmiş domates ve pul biber ilave ettim. Bir kaşık kadar da salça ilave ediyorum ve kıymalı harcımı hazırlıyorum. Kıymalı harcımda domates rendesi kullandığım için herhangi bir su ilave etmedim arkadaşlar. Ve şimdi de krebimin yapım aşamasına geçiyorum. Karıştırma kabımın içerisine 3 adet yumurtayı ilave ettim ve çırpıcımla karıştırıyorum. 2 su bardağı kadar süt ilavesi yapıyorum. Tuz ekliyorum ve çok az da sıvı yağ ilavesi yaparak krebimi hazırlamaya devam ediyorum. Krebimin içerisine 1,5 su bardağına yakın un ilavesi yaptım arkadaşlar. Çırpıcımla iyice karıştırarak krebimi hazırlıyorum. Krep hamurunun kıvamına dikkat edelim arkadaşlar. Ne çok cıvık ne de çok katı olmasın. Boza kıvamında olması yeterli. Görmüş olduğunuz gibi çırpıcımla iyice karıştırarak pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Ve artık teker teker kreplerimi yapmaya geçebilirim. Önceden ısıtmış olduğum tavaya ilk etapta çok az bir miktar sıvı yağ ekledim ve kepçe yardımıyla krep harcımdan döküp kreplerimi yapmaya başlıyorum. Bu aşamada ocağın altını çok fazla açmayın arkadaşlar. Tavayı ileri geri yaparak krep hamurunu dağıtıyorum ve ters düz yaparak kreplerimi hazırlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapım aşaması oldukça kolay arkadaşlar. Krep hamurundan kepçe yardımıyla alıyorum ve tavaya akıtıp daha sonra ileri geri yaparak yayıyorum arkadaşlar. Daha sonra alt üst çevirerek pişiriyorum. Yapımı oldukça kolay olan bir tarif arkadaşlar. Lavaş yapmayı bilmeyenler Kayseri yağlamasına benzeyen bu lezzeti bu şekilde kreple hazırlayabilirler. Krep hazırlama işlemine hamurum bitene kadar devam ediyorum arkadaşlar.
Ve artık kreplerimi yaptım. Kıymalı iç harcım da hazır. Servis yapacağım tabağın içerisine bir adet krepten koyup üzerine kıymalı harçtan yayıyorum. Krepli yağlamamı bir kat krep arasına kıymalı harç koyarak tekrar krep kapatacağım. Bu şekilde tüm iç harcım ve kreplerim bitene kadar devam edeceğim arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay, aynı zamanda çok lezzetli, güzel bir yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi kıymalı iç harcımı yerleştirdim ve üzerine krepten kapatıp tekrar kıymalı harç döküyorum ve güzel bir şekilde, eşit bir şekilde dağıtıyorum. Türk mutfağının nefis lezzetlerinden Kayseri yağlamasını bu şekilde sizler de deneyebilirsiniz. İsterseniz öğlen yemeği için, isterseniz de akşam yemeği için bu harika seçenek olan krepli yağlama tarifimi mutlaka deneyin. Krepler bitene kadar bu işlemi tekrarladım arkadaşlar. Üzerine çok az kıymalı harcım kalmıştı. Onu da yaydıktan sonra bıçağımla eşit şekilde kesiyorum. Sıcak servis yapılması gereken krepli yağlamamı hazırladım arkadaşlar. Üzerine önceden hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdu gezdiriyorum. Sarımsaklı yoğurdu zevkinize göre az veya çok ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak servis yapmadan önce tereyağının içerisinde pul biber, kırmızı toz biber ve naneyi yakıp üzerine şöyle bir gezdirip daha sonra servise sunuyorum arkadaşlar. Krepli yağlama tarifimi dilerseniz davet sofralarınız içinde hazırlayabilirsiniz. Eminim ki herkes tarafından çok beğenilecektir. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Bu tarifim ve kanalımdaki diğer birçok farklı tarif için kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Gülerin Yemeklerinden herkese sevgiler.